Bacaklarınızdaki ince varislerin neden olduğu kötü görüntüyü gidermek için uygulanan Brezilya'dan ClaCs tekniğinin size sunduğu 5 avantajı biliyor musunuz? Brezilya'da Profesör Kazuo Miyake tarafından geliştirilen ClaCs tekniği estetik varis tedavisinde Türkiye'de yeni yeni uygulanmaya başlayan bir yöntemdir. Bu yöntem şu anda Türkiye'de hemen hemen bütün kliniklerde uygulanan klasik skleroterapiden oldukça farklıdır. Gelin ClaCs tekniğinin eğer estetik varis tedavisi yaptırmayı düşünüyorsanız size sağladığı avantajlardan bahsedelim. Öncelikle şu anda Türkiye'de tüm varis tedavisi yapılan kliniklerde skleroterapi amacıyla tek bir ilaç kullanılır. Bu ilacın etken maddesi polidakanoldür. Polidakanol kimyasal olarak deterjan sınıfında yer alan bir moleküldür. Ne kadar doktorunuz bu konuda deneyimli ve usta olursa olsun skleroterapi uygulamaları sonrasında belli bir oranda bacakta koyu renk lekelenme yani hiperpigmentasyon oluşabilmektedir. ClaCs tekniğinde ise skleroterapi amacıyla polidakanol değil %75 dekstroz kullanılır. Bu yüzden ClaCs tekniği sonrasında işlem yapılan bölgelerde koyu renk lekelenme yani hiperpigmentasyon neredeyse hiç görülmez. İkinci olarak işlem sırasında ClaCs tekniği uygulanırken eş zamanlı olarak ciltte belli bir dereceye kadar soğutma yapılır. Bu da hem lazer hem de skleroterapinin uygulandığı bu yöntemde ağrınızı oldukça azaltır ve ClaCs tekniği işlemi son derece sizin için konforlu hale gelir. Üçüncü olarak ClaCs tekniğinde klasik skleroterapiden farklı olarak varisli damara hem cilt üzerinden belirli parametreler ayarlanarak 1064 nanometre dalga boyunda Nd:YAG lazer başlığıyla lazer ısı enerjisi uygulanır. Ardından yine aynı damara etki edecek şekilde %75 dekstroz uygulanır. Yani hem cilt üzerinden lazer hem de skleroterapi aynı seansta uygulanır. Bu iki tekniğin birlikte uygulanması da estetik açıdan daha etkili sonuçlar yaratmaya yardımcı olur. Dördüncü olarak klasik skleroterapi sonrasında hastalarımızın belki de en şikayet ettiği konu varis çorabı giyme zorunluluğudur. Özellikle havaların ısınmaya başladığı ilkbahar aylarında ya da hala havaların tam soğumadığı Eylül ve eğer batıda yaşıyorsanız Ekim ayında dahi kasığa kadar varis çorabı giymek biraz konforsuz olabilmektedir. Oysa ClaCs tekniğinden sonra varis çorabı giymek gibi bir zorunluluğunuz yoktur. Bu da ClaCs tekniğini yani bu estetik varis tedavi yöntemini hastalarımız için çok daha konforlu ve tercih edilir hale getirmektedir. Son olarak klasik skleroterapi sonrasında sizin güneş ışığına en az son seanstan sonraki 2 hafta boyunca çıkmamanız gerekmektedir. Oysa clacs tekniği yaptırdıktan sonra rahatlıkla güneşe çıkabilirsiniz. Yani klasik skleroterapideki eğer tedavi edilen bölgeler direkt güneş ışığına maruz kalırsa bir takım yan etkiler oluşabilir çekincesi clacs yöntemi için geçerli değildir. Clacs yöntemi ile ilgili daha fazla bilgi almak için bizi takip edin.